Sen saat atar mısın?
Bozulduğunda attım herhalde.
Hayır, burada duruyordu. Bir tane. Her zaman baktığım.
En son bozuldu ya.
Benim haber bu guguk çalışmıyor. Onu biliyorum. Şurada vardı bir tane, o da çalışmıyor.
Ha belki bazanın altına koydu bunlar.
Ha.
Yarın baktırırım şeye.
Bugün ha baktır ha.
Yarın akşamüstü gelecek.
Ha evet anne. Tamam.
Ama bir tane yarın alalım biz her ihtimale.
Saat mi?
He.
Tamam. Ben gidiyorum anacığım.
Dur bir dakika, bir dakika bir şey yaptıracağım sana.
Ne yapacağım anne?
Şunu bir yere koymam lazım. Nereye koy? Heh. Biz gelirken.
Nereye kar ya?
Uludağ, Bursa'ya.
Kar yağmış.
Evet.
Aa. Ne bekliyoruz şimdi ayakta?
Ondan hava durumunu verecekti de.
E vermedi.
Vermedi de. Yürü.
Ne yaptıracağım diye beni beklettin anne.
Gel gel gel.
Ay güzel.
Bir de ama elinden bırak bak. Şu böyle kaymıyor bir yerinden.
Ha, ben mobilyacıyım ya.
Mobilyacıyla ne ilgisi var?
Ha, kilitli kaldı. Ha.
Hiçbir şey biz.